Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi de gazete başlıkları üzerinden sarı kırmızılı gündeme bakalım. Fotomaç yine Galatasaray sayfasında özellikle seçimle ilgili haberlere yer vermiş. Çatı aday aranıyor başlığını kullanmış. E, gazete seçim için geri sayım sürüyor. Elmas döneminin ibrasızlıkla sona ermesinin ardından kolları sıvayan sarı kırmızılılar camianın yükünü kaldırabilecek başkan bulmak ve herkesi kucaklayan bir yönetim oluşturmak için çalışmalara başladı. İşte kanaat önderlerinin aradığı bazı özellikler, başkan adaylarında aradığı bazı özellikler, camianın yükünü kaldırabilecek bir aday olacak. Herkesi kucaklayan bir yönetim kurulu oluşturulacak. Başkan yumruğunu masaya vurduğu zaman ses getirecek. Galatasaray'a kazanmaya değil, kazandırmaya gelecek. Kendini camianın üzerinde gören isimlerle çalışmayacak. Peki seçim kulislerinde neler yaşanıyor? Aysal'dan yeşil ışık. Taraftarların yeniden başkan olarak görmek istediği Ünal Aysal yakın çevresine başkan adaylığı için yeşil ışık yaktı. Aysal Cuma gününe kadar süre istedi ve camiadan önde gelen isimlerle bu süre içerisinde görüşecek ki başkanlardan Ünal Aysal. Özgörkey sahnede Eşref Hamamcıoğlu'nun ekibinden ayrılan Cemal e, Özgörkey destek bulması halinde başkan adayı olmak için nabız yokluyor. Ee, yine Özbek, Dursun Özbek'le ilgili de yine haberler vardı ama şöyle baktığımız zaman Özbek düşünmüyor başlığını kullanmış gazete. İki kez seçim kaybeden Dursun Özbek güçlü bir talep gelmediği sürece yeniden kongrede aday olmayı düşünmüyor da bir başka e, haber. Baktığımız zaman başkan değirmeni başlığı var. Son on yılda beş başkan eskitti. Ünal Aysal, Duygun Yarsuvat, yine Dursun Özbek, Mustafa Cengiz, Burak Elmas beş isim son on yılda Galatasaray'ın başkanlığını yapmış isimler. Ee, tabii takımla ilgili haberlere de bakalım. Seçim atmosferi yaşanıyor ama e, tabii takımda da neler oluyor? Torrent'in aklı Karagümrük'te. İspanyol oyuncuları e, seçim kaosundan uzak tutmak için yoğun çaba harcıyor. E, işinize odaklanın e, mesajı da verildi. E, Torrent özellikle takımla yaptığı konuşmada yönetimle ilgili olan konular bizi ilgilendirmiyor. Ligin bitimine sekiz hafta kaldı. Biz futbolumuza odaklanmalıyız. Puan tablosunda çıkabileceğimiz en üst noktaya ulaşmalıyız dediği öğrenildi.
T R T Spor ekranlarındaki gelişmeler buraya kadardı dostlar. Diğer haberlere geçmeden önce bilenler vardır. Bir ay askerlik görevimi yerine getirmek için yoktum. Dün terhis oldum. Tekrardan aranıza döndüm. İnşallah tekrardan ayrı kalmayız. Çünkü gerçekten bir ay her şeyden çok zor geldi. Tabi bazı abilerimiz vardır on iki ay hatta on beş ay yapmışlardır. Onlara zaten bir şey dinlemez. Fakat bir ay bile fazlasıyla yetti bana diyebilirim. Hadi lafı fazla uzatmadan haberlere geçelim.
Bildiğimiz gibi geçtiğimiz günlerde Başkan Burak Elmas ibra edilmedi ve seçime gidilecek. Seçim sonucunda da yüzde altmış yetmiş gibi bir yüzdeyle Burak Elmas'ın kaybedeceği düşünülüyor. Peki başkan kim olacak? Kulislerde bomba isimler dönüyor. Bunlar Ali Dürüst, Ünal Aysal ve Dursun Özbek. Ünal Aysal çok fazla başkanlığı düşünmüyorum dese de yarım kalan bir şeyi tamamlamak istiyor. Dursun Özbek de bu sefer ciddi bir şekilde kulübe kaynak sağlayıp tekrardan başkanlık koltuğuna oturmak istiyor. Ali Dürüst'ü ise liseci diye tabir ettiğimiz Galatasaray kitlesi istiyor. Şimdi başkan adaylarına baktığımızda Ali Dürüst ve Dursun Özbek Fatih Terim ile çalışır. Hatta çalışmak da istiyorlar. Fakat Ünal Aysal hiç de öyle düşünmüyor. Ünal Aysal başkanlığa aday olup kazanırsa Fatih Terim'i getirmeyecek. Tekrardan İtalyan ekolünde bir hoca getirme düşüncesinde. Dursun Özbek eğer aday olup kazanırsa eski günlerdeki gibi tekrar Fatih Terim'i getirecek. Hatırlayacağımız gibi Dursun Özbek'in ayrılışının senesinde Fatih Terim'i getirmişti. İyi de anlaşıyorlardı. Tabi bu üç başkan adayını sayarken arkada Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu'nu unutmamak lazım. Metin Öztürk geldiği takdirde Fatih Terim ile çalışacağını açıklamıştı. Eşref Hamamcıoğlu'na gelirse o oralı değil. Yani kısacası saydığımız beş başkan adayından üçü tekrar Fatih Terim'i getirecek ve Fatih Hoca tekrardan takımın başına geçecek. Peki dostlar, bu konuyu size de soralım. Siz başkan olarak kimin gelmesini isterdiniz? İbrasızlık kararı Feghouli'yi de vurdu. Galatasaray'da yapılan olağan Mali Genel Kurul'da Başkan Burak Elmas ve yönetiminin idari yönden ibra edilmemesi kulüpte taşları A'dan Z'ye oynattı. İbrasızlık kararı sonrası Başkan Burak Elmas tüzük gereği olağanüstü kongre kararı alırken bu karar kulüpte sportif açıdan da birçok konuyu etkiledi. Galatasaray'da Fatih Terim sonrası göreve gelen Domenec Torrent son dönemde ilk on birde şans verdiği ve performansından memnun olduğu Sofiane Feghouli için uygun şartlarda yeni kontrat imzalanabilir şeklinde yönetime rapor vermişti ve bunun üzerine Cezayirli futbolcu ile temasa geçilmişti. otuz Nisan'da yapılacak kongrede başkanlık için adı geçen adaylardan hiçbirinin Domenec Torrent ile çalışmaya sıcak bakmadığı biliniyor. Torrent ile yolların ayrılması halinde ise Katalan hocanın takımda kalmasını istediği Feghouli için yeni sözleşme sürecinin durması ve kararı yeni teknik adamın vermesi bekleniyor. Öte yandan kadro planlanmasında sadece Feghouli değil, birçok oyuncunun da yönetim ve olası teknik adam değişikliğinden etkilenebileceği belirtiliyor. Galatasaray'la sözleşmesinin beşinci yılında olan ve üç nokta sekiz milyon euro ile takımın en fazla kazanan futbolcusu konumunda olan Sofiane Feghouli'nin kariyerine Türkiye'de devam etmeye sıcak baktığı biliniyor. Marcao için son karar yeni başkanın.
Barcelona maçında gösterdiği üstün performans ile birçok kulübün transfer listesine giren Marcao'ya en ciddi teklifi Monaco yaptı. Fransız kulübü Başkan Burak Elmas'ın danışmanı Campos ile görüştü. Luis Campos ile görüşen Fransız kulübünün on beş milyon euro teklif ettiği öğrenildi. Ancak Galatasaray yönetimi yirmi beş milyon eurodan aşağı olmaz yanıtını verdi. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Fransız kulübünün Marcao ile bir görüşme yapacağı öğrenildi. Başkan Burak Elmas son kararı ise yeni gelecek yönetime bırakacak. Galatasaray'ın bu sezon en çok dikkat çeken futbolcularından olan Marcao, Avrupa'da transferin gözde isimlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Birçok önemli kulübün transfer listesinde yer alan Brezilyalı stoperin Transfermarkt internet sitesinde piyasa değeri ise on beş milyon euro olarak gözüküyor. Victor Nelsson da parlıyor. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı Victor Nelsson dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Sarı kırmızılı takımla ligde ve Avrupa maçlarında gösterdiği başarılı performansın ardından Danimarka milli takımına seçilen genç oyuncu Hollanda ve Sırbistan maçlarında forma giydi. yirmi üç yaşındaki stoper iki maçta da gösterdiği performansla otoritelerden tam not aldı. Yıldız futbolcunun iki bin yirmi iki Dünya Kupası kadrosunda da yer alması bekleniyor. Nelsson bu sezon başında yedi milyon euro bonservis bedeliyle sarı kırmızılı takıma imza attı. Özellikle Avrupa Ligi maçlarında öne çıkan genç oyuncuya İngiltere'den Newcastle United, Fransa'dan Lille, İtalya'dan ise Milan ilgi duyuyor. Galatasaray'ın genel kurula gitmesi Victor Nelsson'un da geleceğini etkiledi. İbra edilmeyen Başkan Burak Elmas transfer görüşmelerini durdurdu. Nelsson'a gelen tekliflerle ilgili yeni seçilecek yönetim kurulu karar verecek. Luyindama'nın evine de saldırı düzenlendi. Galatasaray'dan sözleşmesinin bitimine kadar Suudi Arabistan'ın Tavon takımına kiralanan Christian Luyindama'nın milli takım performansı ülkede infial yarattı. Demokratik Kongo'nun Fas'a dört bir yenilerek Dünya Kupası şansını kaçırdığı maçta kritik hatalar yapan Luyindama'ya tepki gösteren taraftarların evine saldırı düzenlendiği kaydedildi. Görgü tanıklarının ifadesine göre saldırı anında Luyindama'nın eşinin evde yalnız olduğu, saldırganların evi tahrip ettiği ifade edildi. Luyindama'nın milli takım performansının genellikle vasatı aşamadığı ve bu kez sahada gösterdiği performansla takımdaki yerine ciddi şekilde sekteye uğrattığı belirtiliyor. Domènec Torrent için de fatura bir nokta yedi milyon euro.
Galatasaray'da yeni başkanın kim olacağı kadar teknik direktör Domenec Torrent'le yola devam edilip edilmeyeceği de merak konusu. Burak Elmas'ın Fatih Terim'le yolların ayrılmasının ardından on dört Ocak'ta bir buçuk yıllık imza attırdığı Domenec Torrent'in sözleşmesi merak konusuydu. elli dokuz yaşındaki çalıştırıcının anlaşmasında opsiyonlu olmadığı, yarım sezon tamamladıktan sonra gelecek sezonda sözleşmesinin devam edeceği ortaya çıktı. otuz Nisan'da seçilecek Galatasaray'ın yeni başkanı Katalan Hoca ile çalışmak istemezse iki bin yirmi iki yirmi üç sezonun geçerli olan bir buçuk milyon euroluk yıllık ücret ve iki yüz bin euroluk tutarındaki şampiyonluk primini Torrent'e ödemek zorunda. Daha önce görevlerine son verilen Prandelli ve Tudor açtıkları tazminat davalarını kazanmış ve ücretlerin tamamının yanı sıra şampiyonluk primlerini de almıştı. Bu arada Başkan Burak Elmas, Domenec Torrent'i arayarak hem destek hem de moral verdi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.